Dayı Ali seviyorsan ama.
Ha.
Oğlum dayı Ali pistir pis. Seni sevseydim o şimdiye kadar gelirdi.
Değil.
Ha, seni sevmiyor.
Sevi.
Sen nereden bilirsin sevi? Mani sana ne gönderdi seni sevi?
He?
Sana ne gönderdi? Sana hiçbir şey göndermedi. Seni sevmiyor.
Sevi.
Yürü git lan. Sevmiş. O gelse sen ona ne yapacaksın?
Ona silahını getireceğim.
Silahını getireceksin. Ama senin silahın yok ki.
Var.
Nerededir? Kim sana getirdi?
Su silahım var.
Su silahı. Onu dayı Ali'ye vereceksin.
Ha.
Tamam. Dayı Ali 5 kuruş yetmez. Sevmiyorum ben dayı Ali'yi sevmiyorum.
Vallahi.
E neyle getireceksin silahını?
He?
Dayını neyle getireceksin?
Hoş geldiniz.
E tam geldiğinde sen de gidip onu getirmeyeceksin.
He?
Sen gidip onu getirmeyeceksin.
Getireceğim.
Neyle getireceksin?
Bizim evince.
E neyle getireceksin? O gidecek Viranşehir'de duracak.
Şeyde duyacak.
Sen bisikletle dedi getireceğim onu.
Bisikletim bozulmuş.
Bozulmuş.
Ha.
E yapsam gidip onu getirsen.
Ha.
Bisikletinle.
Ha. Ma bisikletim şeydir.
E hala burada söyle dayı Ali söyle seni çok veviyem. Hele söyle. Sen dayı Ali seni çok veviyem.
Dayı Ali çok seviyorum.